Ya Ezgi, kusura bakma da benden sonra bu mu ya? <laughs> ya aptal inmişsin, eşeğe binmişsin ya. Bak bak, bak, bak bana laf edene bak. Sen aptal elip ejder ya ya mı binmişsin? Senin ayağın pedala yetişiyor mu? Uçakta pedal yok ki mal. şey sorabilir Bir öğretmen bütün dersleri anlatamazken yani. bir öğrenci bütün dersleri nasıl anlayacak? Reis <laughs> şut hangisiydi ya? Oğlum sen sabahtan beri şutun hangisi olduğunu bilmeden mi oynuyorsun benimle? Yok ben sen biliyor musun diye sordum. Çünkü skor 12-0 oldu da. Ya hocam güzel konuşuyorsunuz da yani şimdi sizde futboldan hiç anlamıyorsunuz yani hocam ya. Ayrıca teknik tek direktör olmak için önce futbolcu olmak lazım. Allah Allah jokey olmak için de önce at olmak lazım mal. Ama unutmuşuzdur zaten değil mi? Seni mi? Ha. Ben mi? <gülüyor> <Ya>. <gülüyor> Öyle bir unuttum ki, nasıl unuttum ya. Hatta o kadar unuttum ki, geçen gün kendime dedim, sen neyi unuttun diye. Ama unutmuşum ya, cevap veremiyorum. Asıl pop duygusaldır. Yağmur yağdığında biz aşıklar için şarkı yaparız. Çok romantik. Of, of. Siz yağmur yağdığında romantik oldu dersiniz. Biz yağmur yağdığında garibanlar üşümesin deriz. Selamun Aleyküm Aleyküm Selam Tam zamanında geldin İnşallah bu girişin çıkışı olur evlat Bizde çıkış hep var Bülent abi Cam gibiyiz bu hayatta Bizi kıranı keseriz evelallah Ve ben zaten sana ne bakacağım lan? Sokak lambası gibisin Kime yandığın belli değil la Birine inanabilirdim ben. Gerçekten mi ya? Hayır tabii ki Cem'cim. <laughs> Çıkacak mısın şimdi buradan? Tamam gidiyorum. Gerçi iyi de oldu babacığım. Adam sandıklarımızın ne mal olduğunu görmüş olduk. Yapma böyle Elif. Elif mi? O da bana canpolat Polat diyor. Halo giderim bundan sonra. Nisa. Bir gelsene, gel gel. Efendim Ersin abi. Ne Ersin abi? Sercan ben Nisa. Ben seni Ersin abi gibi görüyorum ama.